Gerçekten. Yani kankamın tanı kanalını tanıtacağım. Yani destek olun. Yani yani o kadar mı şeysiniz ya? Gerçekten. Dün de video attı. Bakın. on dört görüntülenme. Yani iki like, üç dislike. Bu kadar mı vicdan? Gerçekten kankama katılıyorum. Çok katılıyorum. Hayır gerçekten. Sizin kanalınızı bulur kapatırım. Biraz destek olun yani. Gerçekten ama ya. <clears throat> Arkadaşlar benim abonelerime değil de onun abone değil de onun haterlarına söylüyorum bunu. O da benim can ciğerim yani. Çünkü hep dedik e, biz kendimize çok destek olacağız dedik. Hatta bir ara söz bile vermiştik arkadaşlar. Bir dakika. Hatta söz bile vermiştik. Onda onda da ne demiştim ben unuttum. Bir ara biz zaten ilk tanıştığımızda direkt kanka olmuştuk. Ben onu çok seviyordum. Hala çok seviyorum. Onu çok özlüyorum. Bakın. Umarım telif yemem ama yirmi dokuz görüntülenmeye dört like, dört dislike. Neden bu kadar? Neden bu kadar destek? Yani hatta destek olmak yerine direkt dislike atıyorlar. Bakın arkadaşlar yani tek destek olan burada benim. Bir de burada onun bir takipçisi var herhalde. Hmm. Hmm. Videoyu yapmış. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Destek, ben sizden tek istediğim, ben de sizden bir şey istiyorum. Sadece kankama destek olun. Onu çok seviyorum. Ee, şey dislike'lardan dolayı kap- kanalının kapanmasını istemiyorum.
Çünkü arkadaşlar gerçekten gereğinden fazla dislike var. Örnek veriyorum arkadaşlar. Sesini çok seviyorum ama. Ya bakın ama gerçekten otuz beş görüntüleme, üç dislike ya. iki like, üç dislike ne? Ha, bakın bu iyi bakın. Bir dislike. Ama gerçekten onun abonelerine sesleniyorum. O kadar aboneniz abone olmuşsunuz. Yani abone oldunuz. Bari like atın yani, videolarını izleyin ya. Bakın. Heh, daha like atacağım. Dislike'ları düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Gereğince um, ay bir şey anlamadım şu an gerçekten. Bir, iki, arkadaşlar ona her zaman lütfen destek olun. Ben ona hep destek oldum. Hatta arkasındayım bile. Onu mutsuz eden, onu mutsuz edenleri gerçekten mutsuz etseler bile ben onu çok seviyorum. Ama lütfen onun arkasında olun arkadaşlar. Lütfen. Yani biliyorum çok uzun bir video oldu ama linke koyuyorum. Lütfen destek olun. Ama gerçekten bakın dislike'lar e, onun kanalı için, yani onun aboneliklerini söylüyorum. Ama gerçekten o kadar dislike üzerine kanalını kapatır. Kapattı kesin. Yani kapatabilir çünkü ben de bilmiyorum ama ona destek olmak için bir hashtag açacağım. <clears throat> Arkadaşlar hmm. İsim nedir? Bir hashtag açıyorum. Bu hashtag'e katılırsanız çok sevinirim. Bu arada otuz dokuz abone için çok teşekkür ederim. Ah!
Aa, kırk bir abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Ay, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, lütfen katılın. Katılın. Ve evet arkadaşlar, bu arada videoyu çok uzatırsam şey olacak. Videoyu çok uzatırsam arkadaşlar belki yani yüklemeye yükleyemeyebilirim. Ve bay bay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekiliş yapacağım. Artı nasıl güzel gacha tur alınır. Artı yani gacha'ya yeni başlayanlar için hem onlar için isim koymayı hem de başka şeyler çekiliş falan yapacağım arkadaşlar. Ve bay bay. Bu arada arkadaşlar kırk bir abone için aşırı teşekkürler. Ve arkadaşlar şu an filmin devamını çekiyorum. Ama şu an yani biraz uzun olacak. Neyse bay bay tontişler. Bay bay.